Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz fonksiyonlar konusu. Fonksiyonlar konusuyla dersimize devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın. Sonsuz düzlemde bir f eğrisi ve bir d doğrusu verilmiş olsun. F eğrisinin her noktasının d doğrusuna göre simetriklerinden oluşan g eğrisine f eğrisinin d doğrusuna göre simetriği denir. Şimdi şurada söylenen ifadeye bakalım. Şimdi F noktasıyla G noktasının D doğrusuna olan uzaklıkları eşit. Aynı şekilde şuradaki noktayla şuradaki noktanın da yine birbirlerine olan uzaklıkları eşit. Yani sol tarafın sağ tarafa göre neyi oldu bu ifade? Simetri oldu. Şimdi bir şeklin düzlemde belli bir yerden belli bir doğrultu ve yönde yer değiştirmesi işlemine de öteleme denir. Öteleme dediğimiz nedir? Belli bir eksene göre sağa, yukarıya, aşağıya veya sola doğru ne yapılabilir? E, ötelemeler yapılabilir. Şekildeki çiçek figürü A konumundan yatay doğrultuda pozitif yönde yedi birim. Bakın burada tekrar edelim. Şekildeki çiçek figürü A konumundan yatay doğrultuda pozitif yönde, yani sağa doğru yedi birim. Daha sonra düşey doğrultuda negatif yönde, yani aşağıya doğru da beş birim ötelenerek C konumuna getirilmiştir diyor. Yani ötelemeyi kısaca böylece ifade edebiliriz. Şimdi şekilde verilen bir A B C üçgeninin D doğrusuna göre simetriğini çizin demiş arkadaşlar. Şimdi simetriğini çizerken B noktasının bu doğrunun alt tarafında yine eşit uzaklıkta olması gerekiyor B noktasının. A noktasının yine aşağıda eşit noktalara eşit uzaklıkta olması gerekiyor. Yine C için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Bakın şimdi. Şeklimiz buydu. A B C üçgenimizdi. Bakın buradaki A üstü, B üstü ve C üstü üçgenimiz de yukarıdaki A B C üçgenimizin neyidir arkadaşlar? Simetriğidir. Bakın B'nin D doğrusuna olan uzaklığı bir birim olarak ifade edilebilir. Gördünüz mü? C'ninki D doğrusuna iki birim olduğu için C üstününki de yine iki birimdir. Bakın A'nın e, uzaklığı D doğrusuna kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş birimdir. Yine burası da beş birim olarak ifade edilebilir arkadaşlar. Böylelikle ne yapmış oluruz arkadaşlar? A B C üçgeninin D doğrusuna göre simetriği olan A üstü, B üstü ve C üstü üçgenini çizmiş oluruz. Evet, devam edelim. Şimdi bu örneğimizde de şekilde kareli zeminde verilen bir birim yarıçaplı çemberi yatay doğrultuda ve pozitif yönde beş birim ne yapmamızı istiyor? Ötelememizi istiyor. Öncelikle o ötelemeyi yapalım. Bakın yatay doğrultuda pozitif yönde, yani sağa doğru şuradaki gibi arkadaşlar beş birim öteleyince merkezimiz nereye gelecek? Bu noktaya.
Daha sonra düşey doğrultuda ve pozitif yönde ne kadar? üç birim ötelememizi istiyor. Ve yukarıya doğru da arkadaşlar merkezimiz üç birim yukarı gelecek şekilde ne yaparız? C noktasını, C çemberini daha doğrusu buraya ne yapmış oluruz? Taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim yine. Şimdi yine ikinci örneğimizde verilen bir A B C D E beşgeninin D doğrusuna göre simetriğini istiyor bizden. Arkadaşlar yapacağımız ifademiz belliydi zaten. Bakın B C kenarından yola çıkarsanız B'nin D doğrusuna olan uzaklığı bir birimse B üstü ve C üstünün de olan uzaklığı bir birim olacak. Aynı şekilde A'nın, D'nin ve D üst, e, A'nın, D'nin ve E'nin de simetriklerini aldığımız zaman aynı e, ifadede bu şekli çizmiş olacağız. Yani A B C D E beşgenimizin simetriği de yine şu mavi ile çizilmiş olan bölge olacak arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Şimdi fonksiyonların grafiğinde düşey eksene göre öteleme. Düşey eksen dediğimiz arkadaşlar biliyorsunuz y eksenimiz. Y eksenine göre öteleme yaptığımız zaman neler bulabiliyormuşuz onlara bir göz atalım. Şimdi y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bakın y eşittir fx fonksiyonunun grafiği siyah ile çizilen olan kısım. Diyor ki bu grafiği düşey doğrultuda pozitif yönde yukarıya doğru, yani pozitif yönde dediği yukarıya doğru, y ekseninin pozitif yönleri neresi? Yukarıya doğru. A birim ötelememizi istiyor. A birim ötelediğimiz zaman neyi elde ediyormuşuz arkadaşlar? Fx artı A'nın grafiğini elde ediyormuşuz. Demek ki biz bunu yukarıya doğru A birim alırsak neyi elde etmiş olacağız? Fx artı A'nın grafiğini elde etmiş olacağız. Yine düşey eksende eğer B birim aşağıya doğru yani negatif yönde öteleme yaparsak grafik ne olacak arkadaşlar bu sefer? Fx eksi B olacak. Burada dikkat etmeniz gereken şeyler şunlar arkadaşlar. Buradaki A değeriyle buradaki eksi B değeri. A değeri y ekseninde pozitif yönde yani yukarıya doğru ötelendiğini gösterir. Buradaki eksi B değeri de aşağıya doğru negatif yönde ötelendiğini gösterecek bize. Yani yeni grafikleri bu şekilde bu kurallardan faydalanarak daha pratik bir şekilde çizme şansımız olacak. Şimdi arkadaşlar buradaki ifadede ne demiş bize? Bir fx fonksiyonu ki bu da nasıl tanımlanmış bakın x küp olarak tanımlanmış. Bu fonksiyonun grafiği verilmiş. Bizden x küp artı üç fonksiyonunun grafiğini çizin demiş. Normalde biz bu grafikleri çizerken x'e y'ye değerler vererek çizebiliriz. Ama işlemlerimizin daha pratik olması açısından ne yapmak istiyoruz? Deminki öğrendiğimiz kurallara göre çizeceğiz. Şimdi deminki öğrendiğimiz kurallardan şunu yazalım arkadaşlar. Buradaki y eşittir x küp fonksiyonunun grafiği verilmiş. Şimdi buna biz fx dersek bakın bu fx'in e, Grafik üzerinde, tablo üzerinde baktığınızda geçtiği noktaları yazarsak ne olur arkadaşlar? Birisi eksi bire eksi bir noktası değil mi? Şuradaki nokta. Diğer nokta sıfıra sıfır noktası arkadaşlar. sıfıra sıfır noktası. Diğer nokta ne? O da bire bir noktası. Şimdi fx fonksiyonu bu noktalardan geçiyor. Peki bizden istenen ama ne? Fx artı üç değil mi? Fx artı üç fonksiyonunun geçtiği noktalar lazım bize. Absisler yine aynı olacak arkadaşlar. Çünkü x küp artı üç fonksiyonundan bahsediyor. Yani y ekseninde pozitif yönde yukarıya doğru üç birim ötelenmemiz gerekiyor bu grafiği. O zaman bu değerleri yerine yazacak olursak şurası eksi bire iki olacak. Çünkü üç birim olması gerekiyor yukarıya doğru. Diğer arkadaşlar sıfıra üç olacak. Diğeri de arkadaşlar bire dört olacak. Biz bu yeni noktaları bu çizmiş olduğumuz koordinat ekseni üzerinde, yani x ve y ekseni üzerinde işaretleyip birleştirirsek nereden geçtiğini göreceğiz. Bakın öncelikle sıfır, bir, iki, üç diye şurayı üç noktası olarak alalım. sıfır virgül üç noktası burası. Eksi bire iki noktasını alalım arkadaşlar. Burası eksi bir. Şurası da iki olarak kabul edildiğinde hangi nokta? Yani şuradaki nokta. Eksi bire iki noktası. Şuraya eksi bir diyelim, buraya iki diyelim. Diğer noktamız ne? bire dört noktası arkadaşlar. bir burası, dört noktası da şurası olarak kabul edilirse onu da şuradan şöyle şu nokta olacak. Yani bahsettiğimiz nokta. Şunları şöyle çizip noktamızı tespit edelim. Bakın şu üç nokta var ya, bu üç noktadan geçen bir doğru, bir doğrunun, bir eğrinin grafiğinden bahsediyor arkadaşlar. Demek ki biz bu grafiği çizerken şöyle geleceğiz. Şuradan şöyle gidecek. Şekil itibariyle şöyle olan bir ifade.
Üzgünüm, bu kadar çok kelimeydi ki.
Böyle bir ifade çizeceğiz. Bu bizim neyimiz olacak? Y eşittir x küp artı üç fonksiyonunun grafiği olacak. Zaten buradan şu sonucu çıkartmanız lazım. Şuradaki üç noktası işte şuradaki üç noktası arkadaşlar. Kaç birim yukarıya ötelemişsem ilk durumdan o kadar yukarıya doğru değerini arttırmam gerekiyor. Bakın yine benzer bir örnek arkadaşlar. Yine bir y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bizden istenen şu. Yani fx fonksiyonunu ne diyor? Y ekseninde arkadaşlar negatif yönde bir birim aşağıya doğru öteleyince diyor neyi elde ederiz? Onu soruyor bize. Yöntemimiz yine aynı. Bir önceki gibi yapalım arkadaşlar. Yani önce fx fonksiyonunun geçtiği noktaları buradan yazalım. Fx'in geçtiği noktalardan bakın bir tanesi eksi iki virgül sıfır noktası. Diğer arkadaşlar sıfıra üç noktası.
Diğeri arkadaşlar ikiye sıfır noktası. Bu noktalardan geçiyor fx fonksiyonumuz. Bir de üçe sıfır noktası. Şimdi bu noktalardan fx fonksiyonumuz geçiyor. Bizden istenen ne? Fx eksi bir fonksiyonunun nerelerden geçtiği değil mi? Onları da yazalım. Şimdi bu eksi ikiye ne olacak arkadaşlar? Bir birim aşağı alırsam eksi bir olacak. Bu neresi olacak arkadaşlar? sıfıra iki noktası olacak. Diğeri ne olacak? ikiye eksi bir noktası olacak. Bu ne olacak arkadaşlar? Bu da üçe eksi bir noktası olacak. İşte biz bu noktaları koordinat düzlemi üzerinde birleştirir ve yeni grafiğimizi çizecek olursak arkadaşlar neyi yapmış oluruz? Değerlerimizi bulmuş oluruz. Şimdi şurası eksi iki, şurası eksi bir ise demek ki şu noktadan geçecek, başlayacak değerimiz. Sonra sıfıra iki noktası yani şuradan geçecek. Daha sonra hangi noktadan geçecekti arkadaşlar? ikiye eksi bir noktası, iki, eksi bir noktası yani şuradaki noktadan geçecek. Bakın bu noktaları şöyle belirginleştiriyorum. Daha sonra bunları biz birleştireceğiz. Daha sonra hangi noktadan geçecek arkadaşlar? üçe eksi bir noktası. Şurası üç, burası eksi bir ise nereden geçecek? Buradan geçecek arkadaşlar. Bu grafik aşağı yukarı şekil olarak baktığınız zaman şuradan gelecek şuraya. Buradan inecek arkadaşlar şuraya. Bu grafik buradan ne yapacak? Şöyle dönecek ve buradan gidecek arkadaşlar. Yani şu noktalardan geçecek. Ne yapmış olduk? Aşağıya ötelemiş olduk. Burası iki birim. Öncesi kaçtı? üç birimdi. Dikkat ederseniz üçten nereye indi? ikiye indi. ikiye indiği zaman demek ki negatif yönde aşağıya doğru biz bu grafiği bir birim ötelemiş olduk arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar, bakalım. Burada da fonksiyonların grafiğinde yatay eksene göre ötelemeden bahsedeceğiz. Deminkinde neydi? Düşey eksene göre, yani y eksenine göreydi. Burada da x eksenine göre. Şimdi arkadaşlar bizim ilk grafiğimiz yine şuradaki siyah ile çizilmiş olan y eşittir fx'in grafiği. Bakın y eşittir fx fonksiyonunun grafiği yatay doğrultuda pozitif yönde. Yatay doğrultuda pozitif yönde ne demek arkadaşlar? Sağa doğru. Yani şu pembe renkli olan ifade. A birim kadar ötelenirse işte yeni elde edeceğimiz grafiğimiz ne olacak arkadaşlar? Bu olacak. Yine aynı şekilde biz bu grafiği sola doğru yani negatif yönde eğer B birim kadar ötelersem o zaman benim fonksiyonumun yeni denklemin olacak f x artı b şeklinde olacak. Burada işaretlerin ters yazıldığını görebiliyorsunuz. Pozitif yönde olursa x eksi a, negatif yönde olursa x artı b şeklindeki fonksiyonların grafiklerini elde etmiş olacağız. Şimdi bakalım arkadaşlar.
Şimdi bakın arkadaşlar, model sorumuzda ne diyor? Bir doğru grafiği verilmiş. Denklemi de eksi iki bölü üç x artı iki. Diyor ki bu fonksiyonun grafiği üç birim sağa ötelenirse. üç birim sağa ötelenirse demek yatay eksende ötelenirse. Elde edilen fonksiyonun grafiğini çizin. Şimdi biz grafiği çizmeden önce bu fonksiyonun grafiği üç birim sağa ötelenirse hangi fonksiyonu elde ederiz? Öncelikle onu bulmamız gerekiyor. Onu da şöyle yazalım arkadaşlar. Bakın bizim fx fonksiyonumuzun grafiği denklemi neydi? Eksi iki bölü üç x artı iki idi. E şimdi biz ne demiştik? Yatay eksende sağa doğru eğer öteleme yaparsak şunu buluruz o zaman arkadaşlar. Kaç birim? üç birim. Yani biz şu fonksiyonu buluruz. Öyle değil mi? Biz bu fonksiyonu bulduğumuza göre arkadaşlar burada x gördüğüm yere ben x eksi üç yazdığım için buradaki x yerine de x eksi üç yazmam gerekiyor. Yeni fonksiyonu bulayım. Eksi iki bölü üç parantezinde x eksi üç artı iki. İşte bunu düzenlediğim zaman neyi bulmuş olacağım arkadaşlar? Yeni fonksiyonumun denklemini bulmuş olacağım. Bunu düzenleyelim arkadaşlar. Ne yapalım? Eksi iki bölü üçü içeriye öncelikle dağıtalım. Şöyle bir ifade bulunur. Artık şöyle yazayım. F x eksi üç ifademiz neye eşitmiş? Eksi iki x bölü üç.
Çarpı iki çarpı eksi üç eksi üç.
Eksi iki x bölü üç. Ondan sonra artı. Bununla bunu çarptığım zaman ne gelir arkadaşlar? Artı iki gelir. bir artı iki de parantez dışında vardı. Onu da yazalım. Fonksiyonumuzun bakalım son şekli ne hale gelecek? F x eksi üç eşittir. Eksi iki bölü üç x artı dört şeklinde yeni bir fonksiyon buldum. Ve ben bu fonksiyonun grafiğini de çizersem arkadaşlar bunu fazla uzatmadan çizeceğim. Çünkü grafik çizimleri daha önceki yıllarda gördüğünüz konulardı. Kısaca şöyle söyleyeyim. Bu fonksiyonda eğer ben buraya y dersem şöyle bir ifade elde ediyorum. Eksi iki bölü üç x artı dört. Burada şunu yapacaksınız. X'e sıfır verip y'yi bulacaksınız. Sonra y'ye sıfır verip x'i bulacaksınız. Eksenleri kestiği noktaları bulursam yeterlidir zaten. Şöyle diyelim. X'e sıfır verirsem y'si dört noktasından geçmek zorunda arkadaşlar. Y'ye de sıfır verirsem x'i de altı noktasından geçmek zorunda. Şuraya da altı noktası dersem. İşte şu iki noktayı şöyle düzgün bir şekilde birleştireyim arkadaşlar. Bir saniye. Hemen şunu düzgün bir şekilde birleştirelim. Şöyle bir grafik elde etmiş olacağız arkadaşlar.
Üzgünüm, müzikleri orada.
Böyle bir grafik bulmuş olacağız.
Diğer örneğimize bir bakalım arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Burada bir tane fonksiyon verilmiş. Neymiş o? Fx eşittir x kare fonksiyonu. Bu fonksiyonun grafiği ne diyor? Hangi dönüşüm uygulanırsa x artı üç fonksiyonunun grafiği elde edilir. Arkadaşlar şimdi biz ne demiştik? Yatay doğrultuda öteleme yaptığımız zaman negatif yönde yaparsak artı, pozitif yönde yaparsak da eksi. Yani şu y eşittir x karenin grafiği nasıl olmuş? Y eşittir e, öteleme yapıldıktan sonra x artı üçün karesi olmuş. Böyle diyelim. Y eşittir x artı üçün karesi olmuş. Demek ki bu ifade bu ifadeye dönüşmüş. Ha, nasıl dönüşmüş o zaman arkadaşlar? Yatay doğrultuda negatif yönde üç birim ötelemişiz. Yani şöyle yazabiliriz. Yatay doğrultuda hemen şöyle yazalım. Negatif yönde negatif yönde üç birim ötelenince zaten şu fonksiyonun grafiğini ben elde ederim. Çünkü dikkat ederseniz bu ifade yatay doğrultuda ötelemeden elde edilen bir ifadeydi arkadaşlar. Evet, diğer örneğimize bir bakalım. Diğer örneğimizde ne varmış? Evet, burada da bir bilgi küpü var arkadaşlar. Bu bilgi küpünü hemen bir izah edeyim size. Diyor ki y eşittir x kare fonksiyonunun grafiğine diyor parabol denir. İkinci dereceden fonksiyonların grafiklerine biz ne diyoruz? Parabol diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada bazı açıklamalar var. A bir reel sayı olmak üzere y eşittir ax kare parabolünde eğer diyor x karenin katsayısı olan a sıfırdan büyükse diyor parabolün kolları diyor yukarıya doğru. Yani şuradaki gibi kollar yukarıya doğru. Eğer diyor x karenin katsayısı olan a değeri sıfırdan küçük ise o zaman parabolün kolları da diyor aşağıya doğru. Yani ikinci şekildeki gibi olur diyor. Şurada ise y eşittir ax kare parabolünde diyor x karenin katsayısı olan a değeri arttıkça grafiğin kolları arasındaki mesafe de diyor daralır. Burada x karedeki a'nın değeri sıfırdan büyük arkadaşlar. Pozitif yönde yukarıya doğru olduğunu düşünün. Eğer diyor x karenin katsayısı olan a değeri artarsa diyor grafiğin kolları arasındaki mesafe de daralır. Yani a büyüdükçe kollar y eksenine doğru yaklaşır arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bakın burada ne demiş? Yukarıdaki şekilde demiş fx x eksi ikinin karesi fonksiyonunun grafiği, yani şu pembeyle yazılmış olanın grafiği yatay doğrultuda negatif yönde dört birim ötelenerek gx fonksiyonunun grafiği elde edilmiştir. Arkadaşlar negatif yönde öteleme yaptığımız zaman toplama yapıyorduk. Kaç birimmiş? dört birim. O zaman hemen biz gx'i bulalım mı?
Bakalım gx fonksiyonumuzun grafiği ne? Şimdi x eksi ikiymiş daha önceki grafik. Sola doğru yani negatif yönde öteleme yaptığımız zaman böyle bir grafik elde ederiz. Böyle bir fonksiyon elde ediyorsunuz. Bu da nedir? X artı ikinin parantez karesidir değil mi? Yani sizin gx fonksiyonunuz neymiş? X artı ikinin parantez karesi. Bunu bulduk. Bizden ne istemiş arkadaşlar? G üç değerini. Bundan sonrası çok kolay zaten. G üç demek x gördüğümüz yere üç yazacağız anlamına gelir. üç artı ikinin karesi beş. beşin karesi de ne yapar arkadaşlar? yirmi beş. Demek ki burada bulmamız gereken sonuç ne oluyormuş? yirmi beş. G üçün değerini böylelikle bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Buradaki konumuzda ne var arkadaşlar? Fonksiyonların grafiklerinde simetri dönüşümleri denen bir ifade. Bakın birinci maddede ne diyor? Y eşittir fx fonksiyonunun y eksenine göre simetri alınırsa diyor. Bakın y eksenine göre simetri alınırsa diyor. Şöyle bir fonksiyon bulursunuz. Yani y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiğini elde edersiniz. Siyah olan ifademiz neydi? Y eşittir fx. Y eksenine göre simetrik alırsam sola doğru olduğu için solda da x değerlerimiz negatif olduğu için f eksi x'i bulursunuz diyor. İkinci maddemizde de diyor ki y eşittir fx fonksiyonunun x eksenine göre simetriği alınırsa, x eksenine göre simetrik alındığı zaman da yeni fonksiyonumuz y eşittir eksi fx şeklinde olur. Bakın birinci durumdaki grafiğimiz neydi? Siyah ile gösterilen y eşittir fx. İkincisi ne arkadaşlar simetriği ise y eşittir eksi fx olacakmış. Bununla ilgili örneklerimize bakalım. Şimdi model sorumuzda diyor ki yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği çizilmiştir. Buna göre y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiğini çiziniz. Arkadaşlar y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiğinden bahsediliyorsa y eksenine göre simetriğinden bahsediliyordur. Y ekseni neydi? Buydu değil mi? Yukarıdan aşağıya. O zaman bizim bu yeni grafiğimiz aşağı yukarı şöyle bir ifade olur. Bakın şuradan gelir. Şöyle geriye alayım arkadaşlar. Şuradan gelir, şuradan döner, şöyle gider. Aşağı yukarı bu şekilde olan bir grafik olur. Yani fx fonksiyonunun y eksenine göre neyini almış olduk? Simetriğini almış olduk. Yeni grafiğimiz bu şekilde bir eğri oluşturacaktır arkadaşlar. Devam edelim diğer örneğimizle. Burada ama geçmeden önce şunu söyleyeyim. Yani şu ifadeye çok dikkat edin. Bakın y eşittir fx fonksiyonu y eşittir f eksi x oluyorsa o zaman y eksenine göre simetriğinden bahsediliyordur. Unutmayın bunu.
Şimdi arkadaşlar diğer örneğimizde de bakın ne var, nasıl bir şekil var ona bir bakalım. Diyor ki yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre de diyor y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiğini çizin. E demek ki bahsettiğimiz ifadeden ne anlaşılır arkadaşlar? Bu da x eksenine göre simetrikten bahsediliyordur. Öyle değil mi? Yani şu maviyle gösterilen y eşittir fx'in x eksenine göre simetriği olan grafiği çizmemizi istiyor. Onu çizelim arkadaşlar birlikte. Bakın şuraya bir koordinat düzlemi hemen şöyle çizeyim. Aşağı yukarı değerlerini yazarsak yaklaşık olarak çözersek e, sorun olmaz zannediyorum. Şimdi bu doğru olan kısım, sabit olan kısım nerede olacak o zaman arkadaşlar? Aşağıda olacak. O zaman şeklimin nasıl gelmesi gerekiyor? Şuradan çıktığını düşünelim. Şu şekil de kötü çizildi. Şöyle yapalım. Şuradan çıkacak, şöyle inecek, şöyle düz gelecek. Sonra şuradan şöyle gidecek. Şekil çok düzgün olmadı ama şuranın düzgün olduğunu ve buranın da şöyle bir eğri olduğunu, yani yukarıdaki ifadeye göre e, simetri olduğunu e, kabul ettiğimizi varsayalım. Yani şekil itibariyle bunlar böylelikle birbirine benzeyecek. Arkadaşlar şimdilik bu, bu kadar. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.